Programımız Şehirden Haberler kaldığı yerden tüm hızıyla devam ederken biz de kendimizi beyazların içinde bulduk. Bir moda evindeyiz. Bu alanda girişimci işletmemizin sahibi Dilek Hanım yanımızda. Kendisinden hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Hoş geldiniz programımıza Dilek Hanım.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Evet, aktarır mısınız bize buradaki hizmet ve faaliyetlerinizi?
Tekirdağ ilinde, Çerkezköy ilçesinde kendi 3 katlı mağazamızda hizmet vermekteyiz. Kendi imalatımız, haute couture çalışmalarımız var kişiye özel. Hazırda günün modasına uygun modelleri bulunduruyoruz. Talep doğrultusunda gelinlerimizin isteklerine göre özel, kendi ölçüsüne göre, günün de modasına göre haute couture çalışmalar da yapıyoruz.
Peki burada en çok tercih edilen gelinlik modelimiz hangisi?
Şu anda Trakya olduğu için burası çok değişken tabii ki. Helen modeller tabii ki isteniyor. A kesim, prenses hepsinden tabii ki ama tabii natural modellere geçiş var. Hafif pırıltılı veya düz saten tabii ki isteyenler de var. Dediğim gibi Trakya'da çeşit çok.
Çok teşekkür ederiz Dilek Hanım'a vermiş olduğu bilgileri için. Moda evinden size seslendik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.